Şimdi Beşikdüzü'nde öğretmen bizim, biz Karadeniz'de tasarruflu insanlarız. Mustafa Kemal'ımız çok iyi etti, hasetti de 29 harf bize fazla. Biz 22 yeter bize. Yani iki tane D'ye gerek yok. Tasarruflu olalım olsun. İki tane P'ye gerek yok. P, B, C, C, K, G. Zorlanıyorum. Bir tane C ile neyinize yetmez. İdare edin. Ha kuyruklu ha kuyruksuz. Şimdi benim gibi düşünen bir hocamız var. Matematik hocası Şevket Hoca galiba ismini tam edebiyatçı Şevket veya matematik, onu karıştırıyorum. O kadar çatlak su kaçırmaz ama konu doğru. Hoca sınav yapıyor, çocuğa 7 verdi. Matematik hocası 7 verdi çocuğa. Öğretmenin odasında yanında da edebiyat öğretmeni oturuyor. 7'yi yazdıktan sonra altta harfle yazman lazım. 7. Parantezi kapatacaksın. Önce rakam, sonra 7. Şimdi matematikçi şöyle zorlandı. Ulan 7 miydi, 7 miydi? 7 miydi, 7 miydi? Şimdi karizmayı da çizmek istemiyor. Yanında edebiyatçı var ya, o bilir. Hocam dedi. La 7 miydi, 7 mi? Edebiyatçı bakmıştım. Ya ver ona 8 ya. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? O da bilmiyor. Ama <laughs> ya abi adam haklı. Bunalıma girdik ya. Ama çok akıllı, çok zeki. Mesela 9 demedi, D var orada. Ama 8'i ana malı gibi ver, baba malı gibi ver. 8. 8 ama 9'a girmeyelim. 7. 6 da olmaz. Çünkü biz martıya martı deriz. Dolayısıyla ver ona 8, çok uyanık, çok zekice bir cevap biliyor musun? Çocuk bu şeye 8 aldı.